Hoş geldiniz YouTube, nasılsınız, iyi misiniz? Cümleye girişken hoş dedim ve devamını unuttum. Neyse. Şu an tekrardan Circle Empire'dayız. Bir önceki videomuzdaki intikamımızı alıyoruz. Keseceğiz. Adamın kafalarını mapalarını keseceğiz hepsini. Mükemmel olacak. Oh! Devam. Ha, YouTube'ları gördünüz mü? Mükemmel bir şey ya. Hadi bakayım ya. Hadi. Hoş geldin. Tamam, continue. Öncelikle bir bina koyuyoruz. Full işçi koyuyoruz. 300'lük odun var etrafımızda. Burada bir şey var. Bu ne? Bu ne? 600. Oo ye mafık. Buraya almam lazım. Altına almam lazım. Altına almam lazım hızlıca. 2000. Bu işte bu bizim ağzımız sıçacak arkadaşlar. Neyse. Devam. Tamam. Evet, like atın, beğenin, yorum atın. Hashtag fanzone o başkaydı. Neyse onlardan. Tamam. Senin atakarın kaçtı abi? Damage'in 5'ti. Damage'i 10. Basic. Aa, tamam. Aa, senin damage'in fazla. Bunun damage'i düşüktü. Extra over'ların canları fazla ama damage'i düşük. Evet. Aynen öyle. Aa, benim midem oluyor ama midem oluyor yaparım istiyorsun. Madem çok istiyorsun. Madem istiyorsun. Yaparız yani. Niye oğlum? Seni mi kıracağım? Aa, dur şunun heal ne kadar? Heal 180 diyor. Ha, ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak bana. Bana iki yeşil daha koy buraya kardeşim. Tamam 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 tamam. Come to come to be geliyor. Geliyor. İlk buraya mı girsek, buraya mı girsek? Bence buraya... Uf, çok zor ya. Adam archer'ları da var aslında. Lan food'um yok, food'um, bana food verin çabuk. Neyse food'um az, ben barba buna koyacağım. Ha, ne yapayım ben, food'um yok. <laughs> Saldırın lan, saldırın lan, saldırın Allah kahretsin, saldırın. Saldırın lan. Kaçın. Yine dövdüler bizi ya.
İndir şunu, indir şunu, indir şunu, indir şunu, indir şunu. İndir lan. Kim kimi kesiyor? Dur. Sana daire mayra yok hadi. Yallah. Sen beni sattın. Arkadaş YouTube şu an bir dakika. Bir dakika durun. Durun bir dakika. Bir dakika durun. Kazanıyor muyuz lan? Oh be. Oh kazandık. Önden canları fazla oluyor. Arkadan demeye çünkü evet, öyle oluyor, öyle oluyor ama yani öyle tam olmuyor. Neyse. Videolara videonun sorusu değil. Evet. Videonun sorusu bilmiyorum. Of yoruldum. YouTube'da soru çok zor. Bunu çok zeki insan bir yanlış biliyor. Bu altında bizim krallığımızın geleceği için. Krallığı geçen. Tamam. Şimdi gelin buraya. Gelin buraya. Gel. Siz gelin buraya. Sen gel buraya. Şimdi ben burada defans lazım. Saldırın. Tamam. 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 Gir gir. Bir dakika. Yoksa oley! Başka ırk da basabiliyoruz. Başka ırk basabiliyoruz. Ne güzel. Ne kadar güzel. Çabuk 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 çabuk. Oh be. Abi Osmanlı kimse birbirini çünkü borcuna borcu kellesini kesiyor. Ne bileyim. Salladım şu anda. Niye olmuyor acaba? <clears throat> Aa, bana bir Horse Archer. Abi bir tane healer ver. Healer lazım ya. Bir de bundan ver.
Adem ayıp ediyorsun, gönlümü kırıyorsun, ben de size kelleni alırım, haberin olsun. Neyse. Biz de böyle arkadaşlar. Biz de böyle. Tamam, bununla fight hazır. Güzel. Güzel. O zaman buraya mı girsek, defans mı girsek? 2000 bunlar da güçlü ha. Bir şey diyeyim mi? Bize bir tower mavır lazım. Dur bakayım. Şimdi gel bakayım bunlar ne yapıyor? Dur. Sadece food istiyor. 80 food. 5 bonus diyor. Aa, bu 150 280 diyor. Bir şey değil mi? Bak. Bas. Altın ileri alınca ne oluyor ki? Altın kasmaya başlıyor. Altın kasıyoruz. Altın kasınca yüksek seviye birine yapabiliyoruz. Mesela Horse Archer veya Knight gibi. Oo, şimdi buraya gireceğiz. Üf. Üf. Yok ettik, yok. Oha, saldırı var. Saldırı altındayız. Lan koruyun birbirinizi. Vatanınızı koruyun lan. Vatanınızı koruyun. Koruyun lan vatanınızı Ankara güçlüler. Abi altın bitti az önce. Altın bitti, altın bitti, altın bitti, altın bitti. Bakın şu an bak tamam. Şu an 2500'e girdik. 2500'e girdik. 2500'e gücümüz var. Bak bu güzel bir şey. Bakın 2500'lük gücümüz var demek. Bu güzel bir şey. Şimdi buraya yemek deposu yapıyorum. Buradan böyle büyüteceğiz sonra. Aa, Kuvvet hoş geldin, merhaba. Abici hilelerim nerede be?
Bak bak bak, healer can basıyor. Bas lan. Bas. Oha, 600 can var Master of Extra. Oha. 3, 2, 1. Saldırın lan. Yukarıda da arazi var. Oo, sıçtık, mahvolduk. Para bizde, şöhret sizde. Bizde ne var haydi söyle. Para. Oha, bunlar niye saldırıyorsunuz lan? Saldırın lan, madem savaş girdi. Madem savaş girdik. Saldırın. O adamın ordusu bir de buradaymış. Ne güzel. Oha! O işçilere bak. İşçi katliamı. Adem ülkeyi mi sömürüyor? Sömürürse kellesini alırız oğlum. Burada tek sömürücü biziz. Burada tek sömürücü benim. Bunlar birbirini yesinler arkadaşlar. Ne oluyor lan? Alo! Oha! O malzeme var. Malzeme bok ettiler. Lan bırakın malzemeleri. Onlar benim malzemem. Adamın ordusu burada ya. Adamın ordusunun ağzına vurduk, ağzına. Adamın ağzının içinden vurduk. İngiltere bizi üstte. <laughs> Evet evet. İngiltere taktiği bizi veriyoruz ya. Arkadaşlar bu arada Knight'larımız güçsüz var. Adam şu an bizim gücümüz bayağı düştü. Bakın abi, bizim gücümüz bayağı düştü. Haberiniz olsun, yalan yok. Çok çok savaşı girdik. Çok savaşı girdik.
Güvende burası. Güvende burası. Tamam, burası güvende. Siz abi ikinci kol ordusunuz. İkinci kol ordusunuz, tamam mı? Siz buradasınız. Bakın. Boydan boya iki sıraya aldık. Götümüzü koruduk şu an. Güzel oldu. Nah koruduk. Saldır lan saldır. Abi çıldıracağım. Abi çıldıracağım. 3500 buraya girmem. Buraya girmem. Buraya girmem. Buraya girmem. Hayır hayır hayır, buraya girmem. Ya da bilmiyorum girebilirim ya. Tamam. Biraz buraya. Biraz buraya. Arkadan işçi abi, işçi işçi. İşçi de işçi arkadan. Aha işçiler. Aa dur. O zaman şöyle. Siz gelin buraya. O zaman şöyle yapıyoruz. Tamam, buraya da horse archer koyuyoruz. Tamam mı? Buraya da knight koyuyoruz. Buradan da biraz bundan çıkartıyoruz. Aa, bir tane daha buraya bundan koyuyoruz. Birkaç tane daha. Tamam, aşağısı burası full et yeri olsun. Yemek yeri olsun. Odunumuz var çünkü biz elimizde. Abi şart bütün ülke hazinesinin yarısını Şşş! Lan ne diyor? Gel buraya. Hazine bırak lan, benden neyi altın masamış. Yapmayın. Bana wizard lazım. Wizard, wizard, wizard. Ya da necromancer mı koysak ya? Reklam mı? Ne reklamı? Kim reklam koydu? Ben oyun oynuyorum. Bunlar bana saldırmış lan. Yok edin onların kulelerini. Yok anasının nikahı. Abi kaç, abi kaç, abi kaç, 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 kaç. 6000 kesemeyiz, kaç.
Bak bak geli bak. Bak geli bak. Bak gelini döveriz lan, gelini döverim. Gelini döveriz lan, burayı döveriz. Ama bunları kesemeyiz. Anlıyor musunuz? Bunları kesemeyiz. Bunları kesemeyiz. Bunları kesemeyiz. Anne ama ayıp ya. Ama ayıptır, günahtır ya. Ama ayıptır, günahtır ya. Allah kahretmesin. Arada lan tost olduk, tost. Ay arkadaş ölüyoruz arkadaşlar, ölüyoruz. Lan gelin, geri gelin, geri gel lan, geri gel. Bak. Burası iyi, burası güçlü. Burada güçlüyüz lan, burada güçlüyüz. Bak. Burada güçlüyüz ne? Burası iyi yani. Hiç değilse. Ama bunlar çok sıkıntı. Bunlar ne lan? Aa. Bu ne diyor?
Bunlar ne ya? Bunu istemiyorum bunları. Allah'ım sen bana güç ver. Ananın nikahı ne lan bu? Ne oluyor? 11 bin ne annesiz. Şerefsiz. Yanıyorum lan. Yanıyorum. Kim beni yakıyor? Saldır saldır tamam saldır saldır. Bunlar bakmıyor. Saldır saldır saldır. Yanıyorum lan. Arkadaşlar chatte şu an niye tartışıyoruz chatte? Ben de ejderha koydum lan. Ben de ejderha var lan artık. İyi ki de orada koyduk ya. Lan gel çabuk çabuk gel. Çabuk.
Gel lan şuraya gel. Saldır şunu, saldır şu çağrı. Saldır. Bana saldıramış ya. Oğlum ben teslim olmayacağım. Olmam. Biz erkek krallıyız lan. Teslim olmayız. Hemen şu hemen şu hemen şu defansif ordu bırakın buraya. Lan o kadar vurmazsınız orduya. Tam saldır, tam saldır, hadi saldır hadi. Yapacak bir şey yok, saldır. Sen buraya buraya buraya. Erkek suslar. Krallık adı. 4000 wood istiyor. Becerebilir miyiz Altan? Bilmiyorum be Altan. Devam et. Şurası çok zor, burası çok zor. Burası late kalır. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Aa sonra nerede bu yer? Burada. Gel. Gel abi buraya. Tamam. Buraya bundan koy hızlıca. Ejre odun elektrik. Tam bu ustayım. Ustayım oğlum ben. Ben ustayım usta. Dur. Üstteki yer kalsın. Üstteki yer savunmalar arkadaşlar. Oraya giremeyiz. Kuvvet gelmiş 4000 basmış. Helal olsun. Toplamda 4000 basmış. Kim bastı bilmiyorum. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar. Siz buraya. Siz buraya. Ha, biraz buraya buraya. İndir gel. Saldır. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Oha. Aldık burada. Ananı amcası.
Saldırın ha. Saldır. Saldır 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 saldır. Oğlum kuleye vur. Kuleye, şu kuleye vur, şu kuleye vur. Bu bizi zehirliyor ama. Yo, video olduğuna göre ne? Aa, beni izlemeyeceksin demek. Tamam. Aldatıldık. Aldatıldım nazlı yarim şu anda çılgın sözlerle kandırdım. Arka aşağı mı yukarı mı? Bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim bak. Bizim bordo biraz ileride burada, tamam mı? İleride burası. Sen bana buraya abi ne ver biliyor musun? Sen bana buradan bir tane dragon istiyorum ya. Bir dragon istiyorum. Laka dragon istiyorum ya. 4 oldu. Sömürmüşler, sömürmüşler. Bizimkiler sömürmüşler ha. İşçiler yok etmiş ha. Hadi bakalım. Şimdi Bismillah de giriyoruz. Bu kuleye. Buraya vur. Ejderham direkt öldü. Ejderham direkt öldü. Oha. <coughs> Ay. Aldık. Abi abuk bir sucuğum var. <laughs> Arkadaşlar az önce ejderham direkt tek yedi. 9 canavar ve tek yedi. Ordumuz çok güçsüzleşti ama alacağız. Biz bu savaşı alacağız. Baş koymuşum savaşımın yoluna damacana ten ten ten. Bir de vampir koy, vampir koy, koy, koy. Vampir de koyduk, niye bilmiyorum.
Artık ejder yapamayız arkadaşlar. Ejder yok. Baş koymuşum, baş koymuşum, baş, baş, baş. Koy, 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 dum, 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 dum. 3, 2, 1. Saldır. Oo, ordumuz bok oldu. Saldır. Şaka yaptım, internetçi abi, şaka yaptım. Yani devam et. Gel ejderhalara vur, ejderhalara. Vur, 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 vur. Dragon Slayer, ejderha katili şey geldi. Neydi bu? Achievement'ı geldi. Dünya bizim köpeğimiz oldu. Ben de dedim size intikamımızı alacağız demedim mi arkadaşlar? YouTube, Twitch. Skora bak skora. Paraya bak paraya. İntikamımızı alacağız demedim mi ben size? Dedim. Dedim. Kimse bana inanmadı. Dedi ki yav he he yav he he yav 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 he he dediler ama inanmadım. Yaptım. Ne açıldı oyunda? Yeni iki tane karakter açıldı. Zorluk açıldı. En zor açıldı. 49 circle. Oha çok eğlenceli lan. 49 circle çok iyi. X large map geldi. Bunların hepsi biraz sonra değil. Daha sonraki bölümlerde. YouTube beğenmeyi unutma. Takipte kal. Yorum at. Ve Twitch'e gel. Twitch linki kanalın her yerinde var. Videoların altında var. Kanalda bilmem ne var. Her yerde var. Gelebilirsiniz. Sizi seviyoruz. Kendinize bakın. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.